Torbalı'nın Yeniköy ve Özbey mahalleleri arasında Ana Tanrıça Kenti olarak bilinen Metropolis Antik Kenti'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı adına yürütülen ve 1990'da başlayan kazılar İzmir Büyükşehir Belediyesi, Torbalı Belediyesi ve Sabancı Vakfı'nın desteğiyle sürüyor. Çok sayıda anıtsal yapının gün yüzüne çıkarıldığı kazılarda 2000 yıllık yazıt bulundu. Mermer blok üzerine eski Yunan harfleriyle yazılan metin, Metropolis Araştırmaları Heyet Üyesi ve Almanya Erlangen Üniversitesi uzmanlarından Profesör Doktor Boris Dreyer tarafından çözümlendi. Metinde 2000 yıl önceki Küçük Menderes Ovası'ndaki siyasi ortamla Roma'nın Asya valisi olarak görev yapmış Gaius Fabius'un yöneticiliği anlatılıyor. Yazıtla ilgili bilgi veren 9 Eylül Üniversitesi'nden Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Serdar Aybek, yazıt Metropolis için faydalı işler yapan bir yöneticinin onurlandırılması için hazırlanmış dedi.
Meclis binasında Metropolis için faydalı işler yapan ve bu bölgedeki bir takım huzursuzlukları bertaraf eden bir yöneticinin onurlandırılmasıyla ilgili bir içeriği bize sunmuş oldu. Mermer üzerine yazılmış adeta bir o dönemin yaklaşık 2000 yıl öncesinin belgesini oluşturuyor. Bir yazılı belge olması sebebiyle de bizler için çok büyük önem taşıyor.